Açıyorum mesela şu anda yapıları şöyle yapıyorsanız yanlış arkadaşlar bu. Yani abi oluyor diyeceksin. Ondan bahsetmiyorum şu anda. O fikirden çıkın hemen. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün size Fortnite'da kendinizi nasıl geliştirirsiniz onu anlatacağım arkadaşlar. Edit, build vesaire ve beni nasıl geliştirirsiniz arkadaşlar onu da anlatacağım size. İlk önce hatta beni nasıl geliştiririz ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar ilk önce kanalıma abone olursanız ve bu tarz videoların devamı için aşağıdan videoyu beğenirseniz ben 10 numara 5 yıldız gelişirim arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, fazla video uzatmadan geçelim. Öncelikle size birkaç ufak tüyo vereceğim arkadaşlar. Geliyoruz buraya. Bir çatı bir zemine attık mı arkadaşlar? Attık gördüğünüz üzere. Bunları tek tek açıp kapatın arkadaşlar. Bu şekilde. Bunları tek tek açıp kapatın. Tabi hızlı bir şekilde yapmaya çalışın ama tabi başta yapamazsınız belki. Bu gün geçtikçe zaten ısınacaksınız artık. Oturacak size. Bu birinci tüyom arkadaşlar. Bu sizin yani el çabukluğunuzu falan geliştiriyor. Ne bileyim daha hızlı basıyorsunuz. Ben bunda yani kimse söylemedi bana. Ben bunu kendim keşfettim. Kendimi biraz daha hızlandırdım bu şekilde arkadaşlar. Atıyorum bu şekil bu şekil yapabilirsiniz. Aynen bu şekilde arkadaşlar. Ben bile şu an elim soğuk. Dün de oyuna girmedim fazla. Bugün de ilk defa giriyorum şu anda. Kendimi ısındırıyorum. Bu şekilde arkadaşlar bu tarz yapıp kendinizi ısındırabilirsiniz. Bu aklımız arkadaşlar. Bu birinci tüyoydu. İkinci tüyoya geçelim. Arkadaşlar şunu yapıyoruz. Hem de diyeceksiniz ki edit map'leri falan var abi biz niye uğraşıyoruz diye. Arkadaşlar bu şekilde yaparsanız bence daha hızlı olur. Daha hızlı gelişirsiniz. Çünkü benim zamanımda o şeyler yoktu. Yani ben kreatif adasına girerdim. Şöyle yapmaya çalışırdım. Gelirdim kapatırdım. Böyle yapardım. Eminim yani size de faydası dokunacak arkadaşlar bu gösterdiğim şeylerin. Bunları mutlaka yapın bence. Ben bunları uydurmuyorum. Zamanında ben bunların hepsini yaptım mesela. Yaptım ki şu anki halime geldim. Size de tavsiye ediyorum. Atıyorum gelin şöyle yapın. Bir tane yapıyı alın. Pingi mi var, ne oldu? Aynen ping çıkıyor. Bir tane yapıyı alın. Sürekli pencere açıp kapatın. Ve arkadaşlar bunu bu şekilde açıyorsanız böyle beklemeyin. Yani rakip de sizi böyle beklerse böyle kafanıza vurur arkadaşlar. Bu böyle değil. Bu yapıyı açıyorsanız sizin burada olmanız gerekiyor. Ki zıplayıp vurabilirsiniz. Adam da geldiği zaman size mesela buradan ateş edemez. Ederse de duvara falan geliyor arkadaşlar mermi. Atıyorum ya da şu şekilde. Burada olun. Ya da dümdüz böyle açarsanız mermiyi kafanıza yersiniz arkadaşlar. Denendi onaylandı yani hiç şüpheniz olmasın.
İkinci taktiğim ise arkadaşlar, free build nedir diyen soran arkadaşlarımız var. Arkadaşlar, free build tamamen sizin hayal gücünüzde kalmış bir şey. Yani ben size free build'i böyle yapın diyemem. Ki bazılarınız da zaten yeni başladığı için yapamaz. Arkadaşlar öncelikle yani şu bile free build arkadaşlar, mesela atıyorum. Şu sizin yaptığınız bile free build. Ya bunu atıyorum, şunu ekleyip şöyle yaparsanız şu böyle free build. Evet, yani dediğim gibi ben bunları yapıyorum diye siz de bunları yapmak zorunda değilsiniz. Bu free build. Yani bu tamamen sizin hayal gücünüzde kalmış bir şey arkadaşlar. Onun haricinde ben yanlış anlaşılma olmasın bir de ben kendimi asla üstün görmüyorum kimseden. Benden kat ve kat iyi oyuncular da var. Zaten bunu herkes bilir. Ben o kadar iyi bir oyuncu da değilim aslında. Ya iyi oynuyorum kendime göre ama kendimi daha geliştirmem gereken noktalar var. Başka ne desem arkadaşlar size, kendinizi başka nasıl geliştirebilirsiniz? Bol yani oyuna girmeden arkadaşlar her gün yarım saat bir saat aynı bu şekilde benim gibi takılın. 1 ve 1 odalarına girin, takılın. Box PvP odaları var mesela, oralara girin. Atıyorum kendinizi kapatın. Kendinize bir çıkış yolu yapın. Şu şekilde mesela arkadaşlar. Mesela bunları hep çalışabilirsiniz. Box'ın içinden nasıl hızlı çıkmak için. Atıyorum adam size sıkıyor. Sıkıyor. Duvarı aldı mesela, direkt şöyle çıkabilirsiniz. Şimdi yanında bir kişi daha olsa daha detaylı gösterebilirim ama yani kimse olmadığı için şu an elimden bu kadar geliyor. Yani diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Tamamen şu free build olayı tamamen sizin hayal gücünüzde kalmış bir şey. Dediğim gibi arkadaşlar yani bunların hepsi bir anda olacak şeyler değil. Bunlar zamanla olacak bir şeyler. Yani çalışmanız lazım. Oyunu bırakmayın sakın. Bırakan arkadaşlarımız da var. Yapı yapamıyorum diye. Gerek yok arkadaşlar. Zamanla her şey olur yani. Biz de direkt oyuna başlar başlamaz böyle olmadık. Yani ben zamanında şu şekilde oynuyordum arkadaşlar yani. Şunu bile yapamıyordum. Yani şunu yapıyordum. Bunu yapınca bile kendime gurur duyuyordum mesela. Evet arkadaşlar, ondan sonra şunu yapabilirsiniz. Hemen gösteriyorum. Adamı box için almayı öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Nasıl derseniz, atıyorum havadaysanız şu şekilde direkt hani adamı direkt kapatabilirsiniz. Ondan sonra değişik şeyler deneyebilirsiniz. Bu tamamen sizin hayal gücünüze kalmış bir şey. Ondan sonra yani yavaş bir şekilde göstereyim de size. Açtık arkadaşlar pencereyi. Çatıya attık. Yine aynı şekilde adamı şöyle. Emir yavaş dedik, yine insanlar görmeden.
Pencereyi açtık arkadaşlar. Çatı, zemin, duvarlar, özür dilerim. Duvarları atıyoruz arkadaşlar şu şekilde. Aynı şekil buraya da çatı atıyoruz. Hızlıca zeminde ekleyebilirseniz güzel olur. Ben bazen ekleyemiyorum. O kadar el hızımı geliştiremedim galiba. Daha niye yapamadım ben de bilmiyorum. Yine oynamam gerekiyor yani. Anlattığım gibi size. Her şey zamanla arkadaşlar. Bunun acelesi yok. Zamanla daha iyi olacaksınız. Buna ben inanıyorum. Kendime de inanıyorum. Başaracağım yani. Onun haricinde kolay edit diye bir şey yok arkadaşlar. Yani ayarlardan otomatik editi falan açmanıza gerek yok. Öyle keyifli olmuyor. Onu da denedim. Her şey kendiniz manuel yaparsanız daha zevkli oluyor. Ya Fortnite'ın zaten amacı build olduğu için. Onun haricinde arkadaşlar bilmiyorum şu anda. O fikirden çıkın hemen. Arkadaşlar bu şekilde yaparsanız uğraşırsınız. Ama şu çerçeveden döndürürseniz daha hızlı açarsınız. Bakın gördünüz mü? Şuradan daha iyi. Atıyorum şöyle. Ama böyle uğraştırıyor. Yani gördüğünüz gibi. Yani şu şekilde açmak yerine değil de bir saniye, kafa beyni yandı şu anda, bir saniye. Şöyle değil arkadaşlar. Şöyle. Bakın daha hızlı oluyor. Şuradan başlayın. Gördüğünüz üzere böyle daha hızlı oluyor. Yani diyecek başka bir şey yok. Yani her şeyi anlattığımı düşünüyorum. Yarım kalan bir şey varsa beni yorumlarda tamamlayabilirsiniz. Yani hemen çeker atarım biliyorsunuz. Hiç problem değil. Videoda fazla uzun tutmak istemiyorum. Bu tarz videoların devamı için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Farklı videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.